İyi akşamlar. Gerçi biraz geç oldu ama geç saatte de olsa bu videoyu çekeyim istedim. Bir parça da canım sıkıldı, belki onun da etkisi vardır. Hoşgörünüze ve affınıza sığınıyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti tarihi bir yerde de toplu yargılamalar ve toplu cezalandırmalar tarihidir. Şeyh Said isyanında, Ağrı isyanında, Zilan'da, Dersim'de, 49'lar davasında, 60 darbesinde, 12 Mart'ta, 12 Eylül'de, 90'larda bu toplu yargılamaların ve toplu cezalandırmaların sonuçlarını başta Kürtler olmak üzere Aleviler, sosyalistler, devrimciler, ezilenler ağır bir biçimde ödediler. Fakat günümüz Türkiye'sinde devam eden iki önemli dava var ki bu 100 yıllık toplu yargılamalar davalarının deyim yerinde ise zirvesini teşkil ediyor. Evet, o davalardan idamlar çıktı, o davalardan ağır hapis cezaları çıktı, ciddi mağduriyetler yaşandı, travmalara yol açtı o davalar. Şeyh Saidlerin, Seyit Rızaların, Ağrı liderlerinin, Kürt aydınlarının, Kürt devrimcilerinin yargılandığı toplu davalardan ağır sonuçlar çıktı, doğru. İdamlar çıktı, dediğim gibi ağır hapis cezaları çıktı. Bugünkü davaların diğer davalardan farklı yanı hukuksuzlukta, kuralsızlıkta, kanunsuzlukta, keyfilikte zirve yapmasıdır. Kobani Kumpas davası ve HDP'nin kapatılması davası. Günümüz Türkiye'sinde bu iki dava sürüyor. Birçok diğer davalar var. Kürt siyasetçilerin tek tek yargılandığı, toplu olarak da yargılandığı davalar var ama Kobani Kumpas davası başka bir şey, bambaşka bir şey. İzliyorsunuz bilmiyorum. Avukatların çığlıklarını duyuyor musunuz bilmiyorum. Orada tutuklu yargılanan 108 Kürt siyasetçinin söylediklerinden haberiniz var mı bilmiyorum. Ama Kobani Kumpas davasına bir dönüp baktığınız zaman, oradaki bir duruşmayı izlediğiniz zaman günümüz Türkiye'sinin hukuksuzlukta, kuralsızlıkta, keyfilikte, acımasızlıkta, zorbalıkta nasıl bir performans sergilediğini çok yakından, çok iyi görmüş olabilirsiniz.
Dava baştan sona hukuki temelden yoksun, mesnetsiz, hiçbir dayanağı olmayan, sahte delillere, adresi yeri yurdu belli olmayan, varlığı yokluğu belli olmayan sahte kişilere, onların ifadelerine, onların tanıklıklarına dayanarak açılmış. Birçok ama birçok şey iddia baştan çürütülmüş. Mesela PYD'den talimat aldı, Kobani eylemleri o yüzden başlatıldı diyor. PYD'den bir talimatın alınmadığı ortaya çıktı ama dönüp bakan yok. Mesela bir tane sanatçı için işte Kobani eylemlerine katıldı, Yasin Börü'nün öldürülmesinde rol aldı deniliyor. O sanatçının 7 yıldır üstelik de cezaevinde yatan o sanatçının o gece bir düğünde olduğu ispatlandı. Yine Kobani eylemlerine katıldığı için yargılanan ve bu yüzden HDP'li siyasetçilerin yargılanmasına da yol açan bir kişinin o dönemde Kobani eylemlerinin olduğu tarihlerde 6-8 Ekim'de askerde olduğu ortaya çıktı. Dönüp bakan yok. Kürt siyasetçiler feryat ediyorlar. Bütün hukuksuzları anlatmaya çalışıyorlar. Dinleyen de yok. Mahkeme onları dinlemiyor. Hepsinin sözünü ağzına tıkıyor. Herkes bir itirazda bulunmak istiyor. Bir şeyler söylemeye çalışıyor. Geçiştiriyor. Bazı mahkeme başkanları, üyeleri bir parça dinlemeye usulen yani bir durumu kurtarmak için tevessül etseler hemen değiştiriliyorlar. Kobani davasına mahkeme başkanı da mahkeme üyesi de yetişmiyor. Başkanını değiştiriyor, üyeleri değiştiriyorlar. Avukatların talepleri gündeme getirdiği bütün talepleri reddediliyor. Avukatlar baklar olmuyor, geri çekildiler. Davayı artık izlemeyeceğiz dediler. Yargılanan siyasetçilerden bazıları da ifade vermeyi reddettiler. Biz bu davanın nasıl sonuçlanacağını görüyoruz, biliyoruz. İfade vermiyoruz dediler. Keşke ama başta bu böyle olacağı biliniyordu. Keşke başta bu 108 Kürt siyasetçisi toplu halde birlikte bu davayı reddetselerdi. Biz bu tiyatroda oynamak istemiyoruz deselerdi. Keşke. Mahkemeye ne bir meşruiyet kazandırmaya gerek vardı, ne orada o tiyatroda onlara tırnak içinde hukukun önemini anlatmaya gerek vardı. Adamların hukukla bir bağ alakası yok. Kaldı ki Kobani davasını yakından takip eden ve Kobani davası ile ilgili bütün süreçleri bir bir izleyen ve talimatları veren Bahçeli'nin kendisi. Bahçeli'nin Adalet Bakanı'na nasıl bir baskı yaptığını HSK'daki MHP üyesi olan kendi danışmanını çektiğinden anladık. Basına çıktı, açık kaynaklardan yazıldı. Bazı gazeteciler bunu çok açık biçimde ifade ettiler. Bahçeli Kobani davasının bir an önce sonuçlandırılmasını istiyor. Adalet Bakanlığı'na bu yüzden baskı yapıyor. Adalet Bakanlığı tırnak içinde safsakladığı için de tepki gösteriyor dediler.
HDP'nin kapatılması davasında da Bahçeli devrede. Hatırlayacaksınız, bundan birkaç hafta önce Bahçeli çıktı çok açık bir biçimde Anayasa Mahkemesi'ni kapatmakla tehdit etti. MHP lideri Devlet Bahçeli Anayasa Mahkemesi'ne dedi ki, bütün dünyanın gözleri önünde ama, ey mahkeme, sen HDP'yi kapatmaz isen ben seni kapatacağım dedi. Çok açık, net. Şimdi böyle bir ülkede, böyle bir ilişkiler ağı içerisinde, böyle bir sistemde hukuk mücadelesi vermenin, anayasanın şu maddesi, kanunun bu maddesi öyle değil de böyle olmuş demenin bir anlamı yok, olmayacağı da belli oldu. Kobani davasında da, HDP'nin kapatılması davasında da sona doğru gidiliyor. Yapılması gereken başta yapılmadı. Evet, doğru. Bu davalar reddedilecekti. Şimdi ama bunun sonuçları konusunda bir hazırlık yok. Bir tartışma yok. Ya davayla ilgili bir şey yok. Yani bir böyle davanın önemine, hassasiyetine yönelik bir gündem yok. Basın yazıyor, evet, Kürt medyası yakından takip ediyor, veriyor ama yani bu dava gerçekten dünya hukuksuzluk tarihine geçebilecek en önemli bir dava. Bu davaya bir ses vermek lazım. Yani bu davayı bir uluslararası toplumun gündemine taşımak lazım. Bir şeyler yapmak lazım. Ve davanın sonuçlarını şimdiden reddetmek lazım. Öyle anlaşılıyor ki yeni yılda çok geçmeden hem HDP'nin kapatılması kararı verilecek hem de Kobani davasında yargılanan 108 siyasetçiye ağır müebbet hapis cezaları verilecek. Şimdi bunu dediğin zaman bir karamsarlık, bir kötülük, bir pesimistlik olmasın. Ama adamların niyeti bu, adamların gidişatı bu. Yapmak istedikleri bu. Binlerce sayfalık sahte delillerle, ifadelerle iddianameler hazırlamışlar. Ya bu iddianameleri okumak için oradaki tutukluların, Kürt siyasetçilerin, tutsakların aylara, yıllara ihtiyacı var. Ya adamlara bir hafta süre vermiyorlar, iddianameye bakabilsinler. Böyle bir atmosferde, böyle bir işleyişte, böyle bir mahkeme düzeninden biz ne bekliyoruz? Ne çıkacak oradan? Çıkmaz bir şey. Anayasa Mahkemesi sadece HDP'yi kapatmakla kalmayacak. Dosyada var. Yargıtay Başsavcısı önceki gün zaten esas hakkındaki görüşünü mahkemeye bildirdi. Şimdi mahkeme başkanı, Anayasa Mahkemesi Başkanı Yargıtay Başsavcısının esas hakkındaki görüşünü üyelere dağıtacak. Sonra bu üyeler oturacaklar, toplanacaklar, bir değerlendirme yapacaklar, bir gün tespit edilecek ve davayı karara bağlayacaklar. HDP'ye zaten bir ay bir süre verilmişti savunma için. HDP 5 Kasım'da savunmasını yapmıştı.
Ama HDP'nin kapatılması davasında tam 451 Kürt siyasetçi için de siyasi yasak isteniyor. Yani Kürtlerin 30 yılda ürettikleri, biriktirdikleri Kürt siyasetçiler için bir tasfiye operasyonu geliyor. HDP kapatılacak, Kürt siyasetçilere ağır müebbet hapis cezaları verilecek, 451 siyasetçi için siyasi yasaklar gelecek. Bunlar ağır şeyler ve bunun arkasından zaten askeri operasyonlar sürüyor, Rojava'yı kuşatma sürüyor, Rojava'ya dönük siyah saldırıları sürüyor, Güney Kürdistan'da operasyonlar sürüyor. Şimdi kış şartları bir parça ara verilmiş gibi görünüyor ama hazırlıklar devam ediyor. İlk yazla birlikte, Mart'la birlikte yine yeni bir saldırı, yine yeni bir operasyon dalgası gelecek. Yani bunun önemine uygun bir şey olması lazım. Bir tepkisellik, bir hazırlık, bir siyasi çalışma, bir politik perspektif olması lazım. Şimdi böyle bir dönemde HDP daha önce meclise taşıdığı birkaç tane solcu milletvekiliyle şimdi işte Türkiye İşçi Partisi ile seçim ittifakı görüşmeleri yapıyor. Ya zaten sen onları meclise taşımıştın, bir anlamı yok ki. Zor durumda onlar seni bırakıp gittiler. Şimdi sana bir tasfiye operasyonu geliyor. Sana bir ağır operasyonu geliyor. Ağır bir operasyon çekecekler. Erdoğan ve Bahçeli'nin niyeti kötü, hazırlıkları kötü. Mahkemelerin tavrından biz bunu çok net görebiliyoruz. Siz de görüyorsunuz eminim. Ama hiçbir şey olmayacak gibi böyle basite alarak, böyle geçiştirmeye çalışarak, yapılması gerekeni yapmayarak bir yere varamayız. Bir yere varılamaz. Başından beri zaten hata yapıldı. Başından beri zaten bir sürü eksiklik yapıldı. Belediye başkanları tutuklandığı zaman Gülten Kışanaklar, Bekir Kayalar, Selahattin Demirtaşlar, eş başkanlar tutuklandığı zaman yapılması gerekenler yapılmış olsaydı bugün bu kadar rahat hareket etmezlerdi. Kobani Kumpas davasında bu kadar acımasız, bu kadar ahlaksız, bu kadar riyakar, bu kadar baskıcı, bu kadar despotik, kuralsız, kaidesiz bir tutum içine giremezlerdi. Her şeyi yapabiliriz. Her şeyi de bunlar sineye çeker gibi bir yaklaşım içerisindeler. Bu ciddi bir şey, rahatsızlık unsuru, ciddi bir risk aynı zamanda. Şimdi birkaç mahkeme sonra işte 2 Aralık'ta bir gün ara verdiler duruşmaya. 2 Aralık'ta tekrar başlayacak. 2 hafta devam ediyor Kobani duruşmaları. Bir hafta ara veriyorlar. 2 hafta devam ediyor, bir hafta ara veriyorlar. Yakında sonuçlandıracaklar. Yani yeni yılda Mart'a kadar kalmadan, yani Ocak, Şubat en geç, en geç ama Mart'a kadar kararları verecekler. Burada 3 ay kaldı. 3 ay da kalmadı. Ne yapacaksın peki? Alternatifin nedir? Toplumunu nasıl hazırlıyorsun? Kitleni, seçmeni nasıl hazırlıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani en azından bu Kobani Kumpas davasıyla ilgili Bir seferberlik, bir çıkış yapılması lazım. Çekilecekse avukatlar çekildi, siyasetçilerin de çekilmesi lazım. Geç kalındı evet, dediğim gibi ama yani mahkemenin yani bu tavrına çok fazla bel bağlamamak ya da bununla çok oyalanmamak lazım. Mahkeme emirleri Bahçeli'den alıyor. Bahçeli ile Erdoğan yönetiyorlar. Hukuk hukuk yok. Kötü kararlarla yüz yüze kalacağız. Yani bunları söylemek moral bozmak değil. Ama yani bunları bir görmek, bunlara göre hazırlanmak lazım yani. Yani onlar seni tasfiye etmeye, sana ağır bir darbe indirmeye çalışıyorlar. Önlemini alman lazım. Buna uygun bir politika üretmen lazım. Bu Kobani Kumpas davası gerçekten çok rahatsız edici bir dava. Yani oradaki bir günü izlediği zaman insan tüyleri diken diken oluyor ki ben yani 80'lerden beri, 12 Eylül'den beri bütün mahkeme süreçlerini, sıkı yönetim mahkemelerini, devlet güvenlik mahkemelerini, ağır mahkemelerini yaşamış görmüş bir adamım. Böylesini görmedim. Yani gerçekten böylesini hiçbir zaman görmedim. 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihi boyunca da bu kadar açık, bu kadar net, bu kadar çıplak bir hukuksuzluk, bir kuralsızlık, kaidesizlik yaşanmamıştı. Yani adeta alay edercesine oradaki Kürt siyasetçiler ki Kürtlerin demokratik iradesini temsil ediyor. Adeta alay edercesine, adeta aşağılarcasına, bastırıcı, düşmanca bir yaklaşım içerisinde Kobani Kumpas davası sürdürülüyor. Buna yeterli bir tepki, yeterli bir karşı çıkış, bunun ciddiyetine uygun bir politik duruş sergilenmiyor. Bu da beni rahatsız ediyor tabii. O yüzden yatmadan önce bu videoyu bir çekeyim dedim. Faydası olur mu olmaz mı? Kendi sesimizi genelde hep kendimiz dinledik. 30 yıldır, 40 yıldır. Böyle de olabilir ama yine de vicdandır, rahat durmuyor. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar size iyi bir gece diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İmkanlarınız el verirse mutlaka ama mutlaka Kobani Kumpas davasını bir izleyin. Bu davaya bir bakın. Görüşünceye kadar. Hoşça kalın.